İyi iş becerdin İlyas. Hakkı gibi bir pisliği dünyadan temizledik. Helal olsun sana.
Eyvallah.
Ağam şimdi haber geldi ağam.
Nedir?
Hakkı'yı hastaneye götürmüşler ağam. Ama ölüsünü değil, canlısını.
Olamaz. Bir yanlışlık var.
Yanlışlık yok. Hakkı ameliyatta.
Yani şimdi senin hesaba göre doktorlar saatlerce bir ölüyü ameliyat ediyor, öyle mi?
Hiçbirini ıskalamadım. Kurtulması mümkün değil.
Dört kurşunla bir gebertemedin.
Sonuncuyu kalbine sıktım.
Neresine sıktığından bana ne be adam? Herif yaşıyor mu? Hala yaşıyor. Sen bana burada hikaye mi anlatıyorsun?
Ee, gider bir tane de kafasına sıkarım.
Biraz geç kalmadın mı?
Hayır, kalmadım. Bugüne kadar hiçbir işimi yarım bırakmadım ben. Merak etme, bunu da bırakmam.
Ağam!
Hakkı'nın öldüğünü söyle bana.
Yaşı ameliyattan yeni çıkmış, yoğun bakımda.
Allah kahretsin! O adamın yaşadığı her dakika benim aleyhime çalışmakta. Senin yüzünden.
Madem öyle, biz de zamanı durdururuz. Kulağını iyi aç Beyto. Bu defa adamını öyle bir kaldıracağım ki ortadan, sesi ta sana kadar gelecek.
Umarım.
Kafasında sürekli çekip gitme fikri olan biriyle başa çıkmanın bir yolu var mı?
Maalesef yok. Neler hissettiğini biliyorum. Hatta o hissettiklerin hoşuma da gidiyor.
Kal o zaman.
Kalamam. Benim saçma sapan hayatım buna izin vermez.
Başka bir yer buluruz. Çeker gideriz buradan.
İkimiz mi?
İkimiz ve mazlum.
Değmez İnanç. İnan bana değmez.
Peki ama neden?
Sen çok temizsin. Benim için fazla temiz. Sana yazık olur.
Umurumda değil. Seni seviyorum ben.
Yapma İnanç. Bana bunu söyleyen erkeklerin yarısı öldü. Kalan yarısı da beni öldürmek için peşimde. Sen onların arasında ezilir kalırsın. Ben buna izin veremem.
Anladım Zeyno Ana. Tamam. Sana da.
Amcam daha yoğun bakımda. Durumda değişme yok.
İnşallah atlatacak.
Atlatırsa bu sayende olacak Hacer abla. Bugüne kadar sana hep Hacer abla dedim. Büyüğüm olduğun için. Şimdiden sonra sen benim sahiden ablamsın.
En çok ne isterdim biliyor musun? Bilal'imin de büyüyüp senin kadar iyi birisi olmasını.
Maho!
Mervecan.
Geçmiş olsun Maho.
Sağ ol. Elif ablamın kızı. Bu da Hacer ablam.
Duydum, merhaba.
Hoş geldin. Çocuklar geçin, ben size bir çay koyayım.
Gel Mervecan.
Bunu da demlesem.
Demek o kadın bu.
Hı hı. Amcam onun yaptığı yiğitliği bilse şu dakika açar gözlerini. Sırf bunu bilmek için dahi yaşamaya değer Mervecan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar doktor bey. Doktor bey.
<laughs> Stetoskop.
Pardon, buyurun. İyi çalışmalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yanlış adamın peşindesin komutan. Benim Hakkı Boyatlı diye bir meselem yok.
Hakkı senin abini öldürmedi mi?
Öldürdü ve de belasını buldu. Ama bizden değil.
Yeğenin Bilal de Hakkı'yı öldürmek istemişti.
Çocuk işte. Babasının acısını unutamamış.
Babası. Yani abin öldürüldüğünde Bilal kaç yaşındaydı?
Yeni doğmuştu.
Babasının acısını ona kim hatırlattı, sen mi?
Ben yoktum buralarda.
Yoktun ama şu tesadüfe bak ki... sen geldikten üç gün sonra yeğenin Bilal önce Hakkı'yı vurmaya kalktı. Vuramadı ve sonunda ne olduysa kendini astı.
Evet. Yazık oldu. Vardı demek ki bir derdi. Bunu ikimiz de bilemeyiz.
Sahi mi?
Bak komutan. Rahmetli yeğenim için fazlasını öğrenmek istersen sorgu melaikelerine başvuracaksın. Bilal'in ifadesini onlar almıştır öbür tarafta.
İstanbul uçağı inmek üzere abacığım. Cemo ağamı almaya gidiyorum.
Tamam Memo.
Bir isteğin var mı Elif abla?
Ay yok, sağ ol Memo. Cemo tek başına mı geliyor?
Siz kalın burada. Dikkatli olun. Tamam. Tamam.
Evde değilim, Maho ile birlikteyim. Maho, bahsetmiştim ya, benim Urfa'daki ağlama duvarım.
Ha, evet hatırladım. Sen iyi misin?
He işte, olabildiği kadar. Sen ne yapıyorsun?
Haritaya bakıp benden ne kadar uzakta olduğunu düşünüyorum.
Delisin. Kendine iyi bak. Benim için de İstanbul'un tadını çıkar.
Bulunduğum yerden bu biraz zor ama sana iyi geceler.
Sana da. Burç, erkek arkadaşım.
Hani şu motorlu asi genç.
Şöhreti buraya kadar geldi ha.
Elif abla Zeyno Ana'ya anlatmış.
Ya görünüşü biraz faul ama aslında iyi biri. Yani yakından tanıyınca. Tek kusuru hız tutkunu olması. Hiç değilse başkalarının canını yakmıyor. Ya tek zararı kendine. Kurtar kendini Maho. Ya aklın varsa buralarda kalma. Ne yap et, dışarıda bir yerde oku. Bir daha da dönme. Ya dönüp kendini çürütme.
O deligin olmaz Mervecan. Bize göre değil. Aslına bakarsan nerede yaşadığın da önemli değil. Sevdiklerine yaşayıp sevdiklerine ölebiliyor musun? Bütün mesele bu.
yetmiş yıllık kan davasını bitirmek için anamız ağladı. İnsanlar çok bedel ödedi. Bu barışı sana yem etmeyiz Beyto.
Niye herkes benimle uğraşıyor komutan? İnsanların derdi mi yok?
Sen insanları rahat bırak, onların da Beyto gibi bir derdi olmasın.
Tamam. Benim istediğim de bu. <laughs> Kimin tavuğuna kış demişiz şimdiye kadar.
Yüzüme bak Beyto. Gözlerimin içine bak ve Hakkı'yı öldürmek için senden başka sebebi olan bir tek Allah'ın kulunu söyle bana. Bir tek Allah'ın kulu.
Ne bileyim ben. Bir yerlerde birileri vardır elbette.
Cemo gelirse lütfen arasın Zeyno Ana. Meraktan delireceğim. Yoldayken birkaç defa çaldırdım, cevap vermedi.
Duymamıştır o kızım. Hem merak edecek bir şey yok. Cemo az evvel inmiş. Birazdan burada olur.
Hakkı amca kendine geldi mi?
Hayır. Henüz gelmedi. Dua ediyoruz. Siz de edin.
Tamam Zeyno Ana. İyi geceler.
Sana da. Bunlar da ayrı bir alem.
Ben epey anlıyorum Zeyno Ana. Ya o duyguyu ben de çok yaşadım. Bütün o gelgitleri. Alışması için zamana ihtiyacı var.
Bütün korkum ne biliyor musun? Bu olaydan sonra Cemo hayatta bir daha buralardan ayrılmaz. İpek de diretirse gelmem diye.
Hakkı vurulduğunda neredeydin?
Nerede olduğum ne fark eder? Vurmak istesem gidip kendim mi vuracağım?
Vallahi haklısın. Ben bunu hiç akıl edememiştim. Soruma cevap ver.
Sağlam yerdeydim komutan. İki tane kapı gibi şahidim var.
Kimler?
Zeyno karısıyla Reşo Ağa. Ve daha en az on kişi. Kooperatifte.
Al Capone ismini duydun mu hiç? Amerikalı. Bir zamanların ünlü gangsteri.
Allah'a şükür evimizde televizyon var. Biz de film seyrediyoruz.
Adam ne zaman valiyle, polis şefleriyle yemeğe çıksa şehirde bir sürü adam öldürülürdü. Onun da kapı gibi tanıkları vardı. Tıpkı senin gibi. Yine de paçayı kurtarmasına yetmedi. Kendisi hapiste öldü. Hem de genç yaşta.
Yazık. Üzüldüm.
Şimdi de yoğun bakım birdeki hastaya bir bakalım arkadaşlar.
Aha.
Oldukça ağır bir vaka.
Tamam.
Silahla yaralanma.
Tamam hocam, bakalım.
Ee, yeni nöbet aldım da silahlı saldırıya uğrayan hasta yukarıda mı yatıyor?
Evet doktor.
Gel gel Nazlı yar, kimse size aman bir çare. Sen yine gel gel nazlı yarim. Efer beni gurbetiye beke.